Merhaba arkadaşlar. Şimdi size küçük bir gece videosu çekelim dedik. Evet, biz şimdi Ata ile böyle peluş oyuncaklarını konuşturma oyunu oynuyoruz. <laughs> Ata abicim, Ata abicim. Bana da araba verir misin? Ben de oynamak istiyorum. Verir misin Ata abisi araba? Evet, Ata abisi şu an araba verdi bebeğe, değil mi oğlum? Bak şimdi bebeği buraya oturtalım. Evet, bebeği şuraya oturttuk. Hadi getir bakalım onları da. Evet, onu da getir. Ay evet. Ata abicim, bana da araba verir misin? Evet, Ata şu an peluş oyuncaklarına araba veriyor. Evet, bu araba senin. Kurbağa kardeş. Bu araba da senin Safinaz. Evet, arabalarınızı aldınız. Oturun ve biraz bekleyin. Ata abi, Ata abileri de başka oyuncaklar da getirsin. Değil mi oğlum? <clears throat> Evet, Ata şu an bütün peluş oyuncaklarını getirecek galiba. <laughs> Evet, geldi. Bu da minnoş bir kedicik. Miyav, miyav, miyav. <laughs> Miyav Ata abi, miyav. Miyav, bana da araba verir misin? Miyav. <laughs> Ona da araba vermek ister misin Ata? Evet, Ata. Oo, küçücük bir araba verdi. Tamam, o onun. Tamam oğlum, onun o, onun. Benim değil. Tamam, kedinin o. Hadi sen gel bakayım, parmaklarını sayalım. Ata. Ata parmak, ata parmak neredesin? Buradayım, buradayım. Efendim. Tamam, kedicik saydırsın sana. Ata abiciğim. Ata abiciğim. Hadi parmak oyunu oynayalım mı? Ata parmak, ata parmak neredesin? Buradayım, buradayım. İşte buradayım. <laughs> Gel. Hadi gel göster ama arabalarını bize. Bize oynat. Hadi arkadaşlar bak ne yapıyorlar. Seni bekliyorlar arkadaşlar. Hadi gel. Tamam, bay bay yap o zaman, videomuzu kapatalım. Hadi bay bay yap. <laughs> Ata şu an yana yakıla orada oyuncak arıyor. Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.